Ben gelirim. Dur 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 dur.
Tamam hadi.
Arkanda zombi var. Zombi var arkanda. Bundan sonra bende vardı. Benim arkamda da var bu arada.
Biraz sen burada kal, sen burada kal.
Benim arkamda da zombi var. <laughs> Onlar da.
Aa!
Sen öldür, ben odun kesiyorum. Oduncuyum ben.
Amele. Bu ne abi?
Gelmeyeyim Ulaş senin yanına.
Grup zombiler.
Yok gelme, gerek yok.
I am odunur.
Villager zombiler var abi bir sürü.
Aa, bana da bırak.
Abi havuç da dalıyor.
Villager'larla senin zorun vardı galiba.
Zorum.
Zorun, evet zorun.
Hardcore'um var. Arkamda. Arkanda. Yani arkamızda.
Ne?
<laughs> Allah Allah. <laughs> Evet.
Hangi arkanda?
Sen bilersin.
Aa, Ulaş bende bir tane stack kalmış, dur getireyim.
Abi bizim ev fiziğe aykırı yapılmış.
Ne?
Bir stack kalmış bende beyaz odun.
Beyaz odun mu?
Enes sen eve git aga, ben geleceğim şimdi senin yanına, dur.
Abi bizim ev fiziğe aykırı bak.
Ah.
Fizik kurallarını hiçe saydı.
Evin yarısı yamuk duruyor abi. Evin yarısı
Ulaş ben tekne yapayım mı şu en
Ayarlayacağım ben onu,
havada.
başa?
ayarlayacağım. Çok pis bak.
Hayır.
Görünüm katacağım ben ona, dur.
İki şey sütun mu çekti mesela?
Şuradaki peki şey inekleri kesmeye gideyim mi?
Evet, tutacağım.
Şurada var ya. Dağda.
Kes abi, kes abi.
Tamam.
Daha rahat olur. Dur bir dakika. Çok sessiz oldu abi.
Evet.
Sahil nerede?
Salih mi?
Sahil.
Salih mi?
Ya. <laughs>
Sağ el.
Şeydeki Salih mi? Samanyolu'daki Salih mi?
Ha.
5.
Şimdi derler Samanyolu'yla da sponsorluğu var.
Benim var. Açıkçası var. Abi,
Camiye gitme. Haftada 2 defa camiye gitmelisin falan.
Abi havuç pişirilmiyormuş.
ben abiler sponsoruyum.
Ablalar.
Havuç pişmiyormuş.
<laughs>
Havuç pişmiyor zaten.
Ablalar alım var mı abi?
Creeper. Telefonum çalacak.
Yemen.
Bir dakika.
Ya. Kastı birdenbire. Oba.
Geldim.
Evet, ilk ölüm Doğukan sayesinde.
Ay'a bakarken bir şeyi fark etmiştim.
Creeper aslında insanları patlatıyordu falan. Abi biliyor muydunuz artık zombiler yüzebiliyor. Yani mantık, hayır, mesela suyun dibine koyuyorsun, dibinden çıkabiliyorlar.
Önceden de yüzüyordu.
O fiziğe ulaşmış zombiler. Abi.
Nasıl?
Ya mesela dağdan aşağı su döktün, zombi sudan yukarı çıkabiliyor.
Ben normalde çıkamıyor muyum?
Space'e basıyor abi zombi.
Çıkamıyordu abi.
Space.
<laughs>
Abi şurada ben öldüm ya biraz önce, telefon çaldı.
Ha.
Wake up in no one in field like PC. Burada çok çok değerli itemlar var. Al onları.
Yatak buldum. Yatak bize gökten yatak geldi abi.
Tövbe de lan. Tövbe. Tövbe estağfurullah.
Sen niye diyorsun? Sen niye diyorsun? Ben diyecektim.
Ne bileyim.
Zombi hemen suya çıkmaya çalışıyor. Kritik atmaya çalışacak.
Zombilerin
Abi zıplayınca vurunca kritik veriyormuş, doğru mu?
doğru.
Hayır.
Denendi, onaylandı.
Sadece bir efsane abi o.
Bok efsane. Ben Hunger Games nasıl kazanıyorum zannediyorum.
Öyle bir şey yok. Sen Hunger Games kazanamıyorsun ki.
Abi creeper çıktı. Vallahi creeper çıktı. Ha tamam, geri zekalı.
It's just on the creeper.
Renas, Renas yardım et Renas.
Hangi Renas?
Allah belanı versin Renas.
Renas.
Oğlum dur işte ya. Allah Allah.
Lütfen Ali.
Hayvan beni niye yalnız bırakıyorsun?
Abi adamlar bunlar bizim suyumuzu kesiyor abi.
Oğlum sen bana demedin mi inek?
Suyumuzu mu kesiyor?
Ha abi. Ha abi
Evet,
Al.
suyumuzu kes.
Faturayı mı ödemedin?
bunlar baraj yapıyor abi bize.
Allah. Allah belanı versin senin.
Ne barajı abi, köprü bu.
Suyumuzu kesiyorlar.
Faturayı ödemezsen tabii keserler.
O okyanus bizim de abi.
Evde tüp bitiyor, bana ne diyor biliyor musun?
Niye kesiyor?
Bizim suyumuzu kesiyorlarsa abi bizi direkt koşturur bunların evini yıkarız.
Ulaş ocaktaki demirlerim çalınmış.
Koş abi.
Onları ben aldım canısı.
Ben madene gidiyorum.
Her şeyde çalındı, her şey. Sen maden in. Ben şurada toparlayayım.
Şimdi şöyle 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 şöyle.
Ha.
Bizim maden.
Oba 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 oba.
Anca hep lifluk çalsın, hep lifluk çalsın.
Hep lifluk çalsın aynen.
Ben bir kere hiçbir şey çalmam. Tövbe.
Babayı.
Evet, onu da çalmam.
Abi bizim maden yok yani. Öyle bir şey yok maden.
Dur bekle, ben şimdi şu eve güzellik katayım birazcık.
Ah zombiler. Ah ölüyorum. Ah öldüm.
Ah ah ah.
Ah ah ah.
Ah küçük zombi.
Ah ah.
<laughs> Abi size ne oluyor yani bu sapık bu şeyler. Ah küçük zombi.
Şşş, deme öyle. Hadi neden sakinleşip birazcık sevişmiyor? <laughs>
Bak girmeyeceğim abi bu
Abi abi aile kanalıydı bu. Şimdi gittiniz Brothers kanalı yaptınız.
Abi, az önce ona gelmesene lan bizim eve. Oğlum bak şunu al ya başımdan.
Şunu bağlayın.
Bunu buradan alın. Bu ölmüş.
Ulaş.
Abi şu tarafa doğru gideceğim. Bu sudan gitmek istemiyorum.
Ya gelme.
Ulaş yemek ver.
Ne yok kalmadı.
Ver yemek ver.
Lanet olasıca şey, parayla yemek alabilirdin.
Takas yapacağız al.
Lanet olasıca şey. Gittin o parayla içki aldın tabi.
O ne verdi Ulaş?
Aç kalırsın böyle.
Yemek ver lan, ne
Sen
Hayır.
içkisi?
ananın, bacının, karının, çocuğunun
Yemek
Ulaş yemekler
rızkını.
sana para vermiştim ve gittin o parayla içki aldın.
ocakta.
Lanet olasıca şey.
Ulaş komik değil artık. Ulaş sus.
Hayır.
<laughs>
Gülene kadar yapacağım aynısını.
Hiçbir zaman gülmeyeceğiz Ulaş. Bunu artık eline sor.
Lanet olasıca şey.
Orospu Seyhan.
Ben gidip bunlardan yemek çalacağım abi.
Yapıştır abi, çal git çal.
Yani direkt açık açık <laughs> söyleyebilirim.
Hani çal, biz söyledik ki baştan uyardık. Sonra demeyin.
Bana yemek vermediler.
Bunlar niye hırsız? <laughs> Chat kapalı oğlum. Gözükmeyecek işte senin o gülün sikerim yazdın.
Al.
Kestim lan bunu.
Oğlum ne adamsınız lan, yemekle verdiniz demek.
Ama ben orayı şimdi gidip kapatabilirim.
Doğukan yemek ister misin?
Yerine resim koyabilirim.
Çalabildiğin kadar çal Enes.
Çaldım abi bir sürü.
Renas.
Efendim.
Allah belanı versin.
Abi Enes demeyin.
Evi tek başına mı bıraktın hayvan?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Hayvan <laughs> biliyorsun adamlar.
Ha, yemek. Yemek arıyorum, yemek.
Yemek arıyorsun da yemekler senin üstünde mi?
Yemeği aldım Doğukan.
Hayır, ocakta abi.
Gerizekalı evdeler.
Pişiyordu. Ya oğlum ya.
Ne evi oğlum ya? Biz kendi evimizdeyiz. Ben yarım saattir evi daha şey yapmaya uğraşıyorum.
Ne yemek çalması oğlum, biz yemek falan almadık, manyak mısınız?
Daha monitör manyak işte.
Dalga geç.
Şizofren oğlum bunlar ya. Aklıma şizofren deyince birisi geldi. Senin de geldi Enes.
Benim aklıma bir sürü kişi geldi. <laughs> Ay.
<laughs> Ben dahilim falan.
<laughs> Dur. Aa,
Ya oğlum Ulaş niye ışınlanıyor abi? Survival oynuyoruz. Işınlanma olmasın. İleri kapatmayacak sefere.
tam buradan.
Ha.
Adam bizim evi arıyor.
Ben
Oğlum bak chest'i kurcalama lan.
Chest yok ki abi.
görmüyor beni.
Var oğlum, köşeye koydum ben bir tane chest. Neyse ben chest'i saklarım sonra.
Abi, görmedim. Ah madene bak, çok güzel.
Adam chest'imizi boşaltıyor. Sen neyin kafasındasın Enes ya.
Oğlum ben evde değilim. Chest'te eşya var mıydı ki?
Uf, bütün eşyalar oradaydı.
Abi siz kaşındınız, geliyor.
Ya ver demirlerimizi ver.
Ne demir aldım lan, yalan atma.
Ne aldın? Adam akıllı söyle. İyi, hadi
Yemin ederim ki et aldım. Yemin ederim ki bir tane et aldım.
Biz kendi evimizdeyiz ya.
Bunu aldım.
Etimi geri ver. Etimi geri ver.
Hayır, çaldın sen benden onu.
Ben tamam.
Doğukan Doğukan bırak bırak. Abi büyüklük sende kalsın abi.
Tamam.
Al hadi al, acıdım sana.
İstemiyorum lan senin etini. Çürük et.
Hayır, sen benden çal.
Attım lan dağdan aşağıya.
Bak bir de söylüyor utanmadan istemiyorum etini diye.
Attım.
Hem çaldı hem güçlü ya.
Direkt dağdan aşağı attım direkt.
Hırkızsın lan sen, hırkız.
Çaldın değil mi, çaldın?
O attığım eti de gitti aldı. <laughs> Ha fakir.
Hırkız.
<laughs>
<laughs>
Hırkız, o benim etimdi.
Lan var ya.
Geldin çaldın.
Fakirlik gördüm, bu kadarını görmedim lan.
Yüzsüz, yüzsüz.
Hırsız, hırsız.
Bana sus.
Senin de sikerim belanı Renas, uzatma.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne oldu oğlum şimdi, ne yaptım ben ya?
Başlatma bak ne yaptığını.
Susun lan fakirler.
Abi çok sıcak.
Bak nasıl sustular ama.
Fakiriz ya.
Bizim maden fakir
Fakirsiniz tabi lan.
Ay fakiriz diye yani bunu yüzümüze vurmana gerek
abi. Her yer sıkıntı var.
Açlıktan ağzınız kokuyor hala.
yoktu.
Sus sus sus.
Bizim madenimiz fakir.
Bizde maden mi var?
İşte dağın içinde maden var abi.
Ulaş da sövüyor oradan.
<laughs>
Duymuyoruz biz de. Sağırız.
Abi bizim dağın içi garip bir maden. Yani bir yerden giriyorsun diğer yerden çıkıyorsun.
Ya Ulaş! Ulaş git şuradan Ulaş.
<laughs>
Kapat kapıyı ya.
Arkasını döndüğü gibi <laughs> kaptırdım bildiğin abi.
Abi yeminle sizin eve lav dökerim bak.
Su diye bir şey var evlat.
Yapmadığın kabahat. Lav döktükten sonra kırarsın artık obsidyenleri falan.
<laughs>
Uğraşırsın onunla.
Yo, sadece lavın olduğu yer, ana yer yani şey olur. Merkezi daha doğrusu diyeyim, lavın.
Öbürü cobblestone olur.
Diğeri cobblestone olur.
Lavı bug yaparım abi. Çoğaltırım.
Bug yap hadi gel yap.
Oo gel gel yap abi ha, gel yap ha.
<laughs> Dünkü o çocuk ne diyor? Ben yok Twitch'in moderatörüyüm. Zaten Twitch Türkçe moderatör alıyor abi.
Doğukan ne yapıyorsun?
Bir dakika abi, ben şimdi buraya mahzen yapacağım.
Gizli yap abi. Biz bilelim sadece.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Bak şimdi gelecek şimdi Ulaş şu an. Yanımıza gelecek.
Ulaş evin orada oğlum, izliyorum ben onu.
İzleme.
Ulaş şimdi bak cıvıtmadan adam akıllı oynayalım.
Abi siz çaldınız ilk ama.
Tamam hadi bundan sonra çalma yok.
Tamam abi.
Çünkü bak uğraşıyorum ben şimdi buraya. Hani gelip görürsen bir de çalarsan sikerim yani. <laughs> Bak adam akıllı söyleyeyim yani.
Direkt abi girebilirsin.
<laughs>
Direkt PvP açın abi. Siz Iron Set, ben taş kılıç. Hadi.
Biz üçümüz sen tek falan. Siz hepiniz ben tek.
Hadi. Abi hiç maden yok etrafta ya. Ulaş.
Abi bizim bir maden merkezimiz var da söylemem.
Geliyorum.
Ne?
Geliyor. Bekle.
<laughs>
Söylemeye gerek yok, biz buluruz.
Ben bulurum. Ama o madene girmeyeceğim. Cünüp olmuştur o maden. Çıkamayız falan.
Üstüne yıkılıyor maden.
<laughs>
O kadar fiziği var mı Minecraft'ın?
O kadar yok. Daha yok.
Cünüp maden diye, oyuna cünüp maden diye bir şey geldi, bilmiyor musun?
Ya. Müslümanlar için yeni bir oyun türü çıkmış modu. <laughs> Ama ciddiyim, Müslüm mod diye bir şey vardı Minecraft'ta. Domuz eti yiyince çarpılıyordun, ciddiyim bak.
<laughs> Git ya.
Ciddiyim bak, yemin
Var.
Sallama ya.
ederim ki bak. Öyle bir mod vardı, yıldırım çakıyordu.
Lan.
Abi ya nasıl bir şey?
Abi adamlar yıldırım çakmış.
Nasıl bir
Allah'ım yarabbim ya, işte bunlar hep Amerikan oyunları farkında.
Abi bir şey soracağım.
Heh.
Kömür çaldığınızı niye söylemiyorsunuz?
Çalmadık oğlum kömür mömür.
Enes.
Ne? Abi vallahi çalmadım.
Enes çok gizli yere yaptım abi.
Gördüm.
Manyak gizli. Üstüne bir de ben ne koydum?
Evet.
Of görmen lazımdı. Dur şimdi şuraya bir tane chest yapayım da. Fake atalım bunlara.
Trollololo yaz chest'e de.
Chest'i göremez zaten.
Her yer koyun. Vay be.
Şimdi buradaki kazanma yenme kime neye bağlı?
Kazanmayan hiçbir şeye bağlı değil abi. Yani bildiğin düz survival.
Normal survival oynuyor.
Yani yapabildiğiniz kadar ileriye gideceksiniz takımca.
Çakacağız yani biz size. Onu diyorum.
Ha espri ya. Ya bu çocuğun
Ya
Oğlum kazanma olmayan şeyde biz bunları nasıl çekiyoruz ya?
ben var ya çok bir sinirlendim, ben kendime yayımı yapıyorum, o bana yeter abi. Yaptım ben yay. Tamam artık bundan sonrası bende Enes.
Ya bu adamlara vuramıyoruz.
<clears throat> Bir dahaki elde vururuz.
nasıl ya vuracaksınız abi?
Tamam ben bekleyeceğim sizi sonra.
Abi 30 dakika sonra ortaya ışınlanacağız abi.
<laughs>
Ha, ha utanmasa.
<laughs>
Bekle abi sen bekle sen. <laughs> Bekle ben çakmak falan da yapayım, yakarız.
Çakmak ha. Abi burası koca okyanusmuş. Adaya götürmüşler bizi. Vay tecavüz.
Şerefsizler.
Biz niye adadayız? Söyle bakayım. Biz niye adadayız? Ellerimi bağlayacaksın değil mi birazdan?
Nasıl yani? Ellerini bağlayıp fetiş falan mı abi?
<laughs>
Ha fetiş ya.
Aa, şimdi herkesin fetişi farklıdır abi. Hani o öyle seversen böyle seversin. Haksız mıyım?
Hiç maden yok.
Ben çok haklıyım yani, bayağı bir haklıyım.
Madene bak. Delik abi bunlar, maden değil. Bir yerden giriyorsun, diğer yerden çıkıyorsun. Bu ne lan?
Tamam 27 tane demirimiz var.
Hayır. Nereden buldun lan 27 tane demiri?
Ulaş.
Kazdım oğlum.
Nereye kazdın? Ben de geleyim.
Of ben full kazdım. Dur evin dışını ağaçlandırayım, ev gözükmesin.
Oo.
Var ya Doğukan'ı tanımasam diyeceğim ki adam hakkıyla <laughs> kastı o kadar. Helal melal diyeceğim de.
Abi ne bu delik merakı ya? Hep hep hep.
Ya hep benden işte başladı bunlar ya. Ben bir gün dedim benim deliklere merakım var falan. Abi adam nerede? Bak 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 bak. Şerefsiz.
Gelme.
Ulan adam bizi gözlüyormuş da ama gizli yeri öğrenemedi büyük ihtimalle.
Gizlerini göremedim zaten.
Tamam işte önemli olan oydu.
Adam gizli yeri.
Geldim dörtlerinizi aldım sizin.
Dörtlerimizi.
O ne lan?
Oh.
Dörtlerin hepsini üstüme saçıyorum yalnız ben.
Yalan.
Yo hayır. Creeper patlattım abi. Sen beni hani attın ya evden, çık git falan dedin hani.
Onlar bizim...
Evet.
İşte o.
Hani o tavanda yukarıdan aşağı düşüp patlayan creeper sen miydin?
Ama hiç gitmemiştim falan. Yanımdan bir şey geçti.
Bendim o.
Evet. Gördüm.
Minecraft'ın en ilginç madenini buldum abi.
Nasıl bir şey abi?
Hop düşeş.
Abi çok.
Renas ne buldun bakalım bu bölümde neler yaptın?
At buldum.
Seni.
O at var ya o at. Ulan ben sana git ev bul yap diyorum, git başka bir şey.
Oğlum bir sürü odun kestim ya.
At buldun da ne oldu? Geri zekalı, öldüremeyecek miyim ben onu?
Ya lütfen.
I'm cover my ass like a kid.
Hayır.
Öldürmeyin artık.
Hak etmiyorsun o atı.
Ya sokacağım.
Ulaş sen de sürersin hadi.
Ne yine neye sokuyorsun Enes?
İndim abi, indim indim indim, madenin sonu var ya.
Sana hayır dedim. Hak etmiyorsun o atı.
Lütfen Ulaş sen de sürersin Ulaş lütfen. Ulaş.
Tamam öldürme Ulaş, öldürme. Yazık lan, ben acıdım.
Hadi geç.
Ulaş affet bu sefer.
<laughs>
Ulaş tamam Ulaş.
Aha delik.
Sen kazandın Ulaş.
Boğuluyor lan at.
Aha abi mineshaft buldum.
Lan at boğuluyor.
Sus sus söyleme sus. Ben de geleceğim yanına biraz sonra.
Ah itler.
<laughs> Ulaş atı üzerinize sürüyor.
<laughs>
Adam bir anda geçti ya. Ya Ulaş gel şuraya abi, cıvıtma ya hadi.
Atla sinere giriyor.
<laughs>
Ha, hem demek atınız var ha.
Aha yay ve ok buldum.
Abi şurada bir sürü var bak şu taraftan dümdüz gidin.
Nerede? İyi tamam.
Bak. Bak şuradan dümdüz git.
Kaptır oradan, kime sorsan
Bu taraftan mı?
Dağın dağın gel, bak gel ben sana göstereyim.
gösterir. Bak bak bak. Doğukan, Doğukan oradan dümdüz git, kime sorsan gösterir abi.
Ay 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 ay.
Doğukan
<laughs>
<laughs>
bana TP ol abi gel.
Bak şuradan dümdüz ileride.
Doğukan.
Yemeğin varsa geleyim yanına.
Dümdüz git.
Gel var var.
Ulaş'ın gittiği yerde, Ulaş'ın gittiği yerde.
Kime sorsan gösterir abi.
Gel TP ol bana.
Ben pek güvenmiyorum bunlara yalnız. Ben sana tepe oğlum da evde kim bekliyor?
Abi sana diyorum kime sorsan gösterir, dümdüz git.
Of.
Of, Minecraft'ın güzelliğine bak. Yemek var mı?
Yanlış biri buradaymış.
Aha atın gitti. Kapak olsun sana.
Ağaçtan buradaymış.
Evet, çitleri almışlar.
Bu torçu ben koymadım.
Abi ne oldu?
Atı sürüyordum. Kapak olsun, atın gitti.
Ben buradan
Hadi be.
Yemin ederim.
gelmedim abi.
Ya oğlum ya ben atla beraber geleceğim. Ben kendim sana TP'lendim zannettim ya. Dümdüz gidiyordun değil mi buradan?
Ha.
Evet.
Bizim girdiğimiz yere daha önce nasıl girdiniz lan? Biz sizin madeni bulduk abi.
Nerede abi? Dünya boşluğu falan mı?
Yok.
O değil o zaman sizinki.
Dünya boştu.
O zaman sizinki o.
<laughs> Allah Allah.
Tamam. Doğukan oradan dümdüz git. Kime sorsan gösterir abi.
Ay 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 ay.
<laughs>
<laughs>
Doğukan bana TP ol abi gel.
Bak şuradan dümdüz ileride.
Doğukan.
Yemeğin varsa geleyim yanına.
Dümdüz git.
Gel var var.
Ulaş'ın gittiği yerde, Ulaş'ın gittiği yerde.
Kime sorsan gösterir abi.
Gel TP ol bana.
Ben pek güvenmiyorum bunlara yalnız. Ben sana tepe oğlum da evde kim bekliyor?
Abi sana diyorum kime sorsan gösterir, dümdüz git.
Of.
Of, Minecraft'ın güzelliğine bak. Yemek var mı?
Yanlış biri buradaymış.
Aha atın gitti. Kapak olsun sana.
Ağaçtan buradaymış.
Evet, çitleri almışlar.
Bu torçu ben koymadım.
Abi ne oldu?
Atı sürüyordum. Kapak olsun, atın gitti.
Ben buradan
Hadi be.
Yemin ederim.
gelmedim abi.
Ya oğlum ya ben atla beraber geleceğim. Ben kendim sana TP'lendim zannettim ya. Dümdüz gidiyordun değil mi buradan?
Ha.
Evet.
Bizim girdiğimiz yere daha önce nasıl girdiniz lan? Biz sizin madeni bulduk abi.
Nerede? Doğukan oradan dümdüz git. Kime sorsan gösterir abi.
Ay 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 ay.
<laughs>
<laughs>
Doğukan bana TP ol abi gel.
Bak şuradan dümdüz ileride.
Doğukan.
Yemeğin varsa geleyim yanına.
Dümdüz git.
Gel var var.
Ulaş'ın gittiği yerde, Ulaş'ın gittiği yerde.
Kime sorsan gösterir abi.
Gel TP ol bana.
Ben pek güvenmiyorum bunlara yalnız. Ben sana tepe oğlum da evde kim bekliyor?
Abi sana diyorum kime sorsan gösterir, dümdüz git.
Of.
Of, Minecraft'ın güzelliğine bak. Yemek var mı?
Yanlış biri buradaymış.
Aha atın gitti. Kapak olsun sana.
Ağaçtan buradaymış.
Evet, çitleri almışlar.
Bu torçu ben koymadım.
Abi ne oldu?
Atı sürüyordum. Kapak olsun, atın gitti.
Ben buradan
Hadi be.
Yemin ederim.
gelmedim abi.
Ya oğlum ya ben atla beraber geleceğim. Ben kendim sana TP'lendim zannettim ya. Dümdüz gidiyordun değil mi buradan?
Ha.
Evet.
Bizim girdiğimiz yere daha önce nasıl girdiniz lan? Biz sizin madeni bulduk abi.
Nerede abi? Dünya boşluğu falan mı?
Yok.
O değil o zaman sizinki.
Dünya boştu.
O zaman sizinki o.
<laughs> Allah Allah.
Tamam.
Öleceğim abi, öleceğim, öleceğim abi, öleceğim. Öleceğim.
Ben TP'den çabuk TP ol.
Aa!
TP ol.
Aa! Oha, o yarım kalple kurtardım. Da ya, abi yarım kalple kurtardım.
TP ol.
Aha at. Tamam buldum.